Sen etekten sarısın, sarısın. Etek sarı, sen etekten sarısın, sarısın. Kurban olam beydağının karısın, karısın. Hayran olam beydağının karısın, karısın. Sordum sual ettim kimin yarısın, yarısın. Sordum sual ettim kimin yarısın, yarısın.
Hareketinizi bak, öyle bir hareket yapın vallahi resmen çuvarım bak. Ana avrat bacı kardeş giderim.
Yo lan Ya ben neresi ya?
Bir hareket yani yapın.
Şunu da kardeş şunu adam şarkı söylüyor. Ne ne?
Ana avrat bacı koymam yani. Ne, ne?
Ne hareketi la?
Çuvarım.
Ne hareketi?
Bak ben size söyleyeyim baştan.
Yo ne hareketi la?
Hem varsa yapsın.
Ne hareket olursa olsun film çeviriyorsun yavrum sen burada.
Hareket ya, film çeviriyorum diye sikimi açayım amına koyayım. <laughs> Çoluğun çocuğun için.